Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Rezistansı arızalı eski kettle'dan söktüğüm sağlam olan çalışan termostat tuşunu göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu metal parça fazla buharıdan gelecek olan kısa devreyi önlüyor. Cihazımızı koruyor yani arkadaşlar bu metal parça. Eğer cihazınız çalışmıyorsa, yani kettle'ınız, bilin ki bu tuş arızalıdır ya da ışık led ampulü arızalıdır ya da rezistans arızalıdır ya da fiş kopuk da olabilir, kısa devre yanmış da olabilir fiş kendinden arkadaşlar. Ya da kabloda kopukluk vardır fiş kablosunda ya da kettle'a takılan fiş soketinin orada kısa devre ve yanma gibi bir arıza vardır. Gördüğünüz gibi termostat tuşu. Dediğim gibi fişin kettle'a takılan fiş soketinin orada arıza olabilir. Bu tür arızaları bulmak için bununla ilgili bir videomuz gelecektir. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler.